Burası Kabaklı Göleti.
Dicle Üniversitesi kampüsünde bulunan Kabaklı Göleti son yıllarda yaşanan kuraklıktan dolayı suyunun %50'sini kaybetti. Burada buharlaşmanın etkisi çok büyük. Buharlaşma aşırı miktarda ve yağış da maalesef yeterli değil. Ondan dolayı göletin yarısından fazlasında su artık bulunmuyor. Burada yüzlerce kuş ve bu kuşlara ait binlerce bireyi biz tespit ettik. Burası deyim yerindeyse bir kuş cennetiydi. Hala kurtarılma şansı var. Fakat tedbir alınması lazım. Bunlardan biri çevre tarlalarda kullanılan tarım ilaçları gölde maalesef birikim yapıyor. Ve bunun etkilerini video ve resimlerde görüyoruz. Canlıların yaşayabileceği dozun çok üstünde kendini göstermekte. Maalesef kıyıya da yoğun olarak bu tarım ilaçları ve onlardan kaynaklanan köpük geliyor. Bundan dolayı biz kuş cennetini maalesef kaybetmek üzereyiz. İlgililerin bu konuda hassasiyet gösterip göle su takviyesi yaparlarsa burayı kurtarma şansımız var. Aksi takdirde yalnızca kuşlar açısından değil, biyoçeşitlilik açısından çok önem arz eden Kabaklı Göleti'ni kaybedeceğiz. Zaten bu da bize Güneydoğu için, Türkiye için, dünya için bir örnek. Her geçen gün kuraklık şiddetlendikçe biz buna benzer göletleri, dereleri, çayları ve daha büyük su sistemlerini kaybedeceğiz. O yüzden ilgililerimizin su biriktirme konusunda çabalara destek vermeleri lazım. Böyle nadide yerlere su takviyesi yapmaları lazım. El birliğiyle bu sorunun üstesinden gelinebileceği düşünülmekte. Vatandaşlarımızın duyarlılığıyla, ilgililerin görevlerini yapmasıyla bu sorunların üstesinden geleceğiz ya da daha az etkilenme olacaktır. Aksi takdirde biyoçeşitliliğin olmadığı yerde insanların yaşayabilmesi, tarımdan verim alabilmesi imkanı olmayacaktır. Ülkemiz çok farklı habitatları bünyesinde barındırıyor. Maalesef kuraklık bu yerleri olumsuz etkilemekte. Bu yüzden bizim de akıl ve bilimle bilim insanlarının önerdiği çözüm önerilerini yapma durumundayız. Aksi takdirde zor günler bizleri bekliyor.